Herkese yeniden selamlar. Arkadaşlar bugün çok ama çok güzel bir yerdeyiz. Sizinle birlikte Lofoten'i gezeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz güzel balık, balıkçı barınaklarını andıran minik minik e, kulübeler var. Bunlardan birinde konaklayacağız. Burayı sizin için vloglayacağım. Aynı zamanda Lofoten'i de gezeceğiz birlikte. Ben şimdiden çok heyecanlıyım. Çok güzel bir güneş var. İnşallah gün bozmadan her yeri vloglayabiliriz sizler için. Hadi gelin hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar konakladığımız yer feribottan inince çok yakın bir yerde ve Lofoten'in güneyinde kalıyor burası. Hamnøy tarafındayız. Buraya aynı zamanda birden fazla küçük adacık yakın. Lofoten küçük adacıklardan oluşuyor bu arada. Fiyort olduğu için burası büyük bir fiyort. Böyle dağların arasında, dağların eteklerine kurulmuş balıkçı kulübelerinden oluşuyor. Bu bölgede balıkçılık çok fazla yapılıyor. Lofoten zaten e, balıkçılarıyla ünlü bir yer. Hem adalarıyla hem kuzey ışıklarıyla çok güzel manzaralar yakalayacağımıza eminim ben. Bölgedeyiz. Burası zaten çok turistik bir yer. Genelde turistlerin akın akın geldiği, kuzey ışıklarını görmek için geldiği yerlerden biri Lofoten Adaları. Birden fazla yer çekmeye çalışacağım sizin için. Umarım sizler de çok beğenerek izlersiniz. Bizim kaldığımız yerin yere ait. Ee, aynı zamanda burada hem saunayı kullanabiliyorsunuz. Akşam altıda başlıyor. Bunun için de rezervasyon yaptırmanız lazım. Kullanacaksanız saunayı burada kalabiliyorsunuz. Buradan böyle direkt buz gibi sulara atlayabiliyorsunuz. İskandinav kültüründe sauna sonrası denize atlama geleneksel bir olay. Kültürün bir parçası. Kıyılarında bu şekilde saunalar e, görmeniz mümkün. Vücudu daha dinç tutmak, e, kan dolaşımını hızlandırmak ve daha sağlıklı olmak için yapıyorlar bunu. E, ve sauna sonrası yapıyorlar. Dalıp çıkarak saunaya giriyorlar, dalıyorlar, tekrar çıkıyorlar. Aa, donuyorum. <laughs> Çok soğuk. Çok soğuk şu anda.
Atla atla.
<laughs>
Şeydeki gibi.
Oh. It's cold. <laughs> Oo, suyun dibinde bir sürü balık var. Gözükmüyor olabilir ama şu an ben görüyorum. Bir sürü balık var, sürü gelmiş. Bu bölgede e, katil balina olarak bilinen orkalar var. Ama zararsızlar arkadaşlar, <laughs> korkmayın. E, arada görmeniz mümkün olabiliyor bu bölgede. Paddle yapabilirsiniz, kano yapabilirsiniz bu bölgede. Yine e, sauna deneyimini yaşayabilirsiniz. Balıkçı tekneleriyle açılmanız mümkün. E, çok güzel bir e, alan. Ben e, Lofoten'e yolunuz düşerse kaldığımız e, lokasyon da çok güzel, tavsiye ediyorum. Nasıl buldunuz buraları? Ay harika gerçekten, burası dünyadan uzak, bambaşka bir dünya gerçekten. Arkadaşlar eğer elektrikli arabayla gelirseniz e, burada içeride yine e, müşterilere özel ücretsiz e, şarj, şarj istasyonları var. E, dolum yapabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Süper şarjörler de var adanın içerisinde birden fazla noktada. O konuda endişeniz olmasın. Bu konakladığımız yerin adını açıklama kısmına ve sizler için turistik detayları, işte araç kiralamadır, işte gezilecek yerlerdir. Bunların hepsini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Kaldığımız evin içerisi böyle. E, bu evin iki ayrı yatak odası var ve ranzalı. Burada rahatlıkla e, rahatlıkla iki aile kalabilir. Mutfağı falan içerisinde yemeğinizi falan yapabilirsiniz. Manzara zaten süper şöyle. Dışarıdan da çekmiştim. Bu şekilde evlerin içerisi sade, böyle tamamıyla balıkçı kulübesi tarzında yapmaya çalışmışlar. Diğer ev, diğer evlerin içerisinden görüntüler de kısa kısa koyacağım bu videoya. Bunlar geçiyor. Arkadaşlar güneş çok güzel açtı. Şurada sizinle bir sabah kahvesi içelim mi? Afiyet olsun. Martılar çok güzel.
Biz bugün e, biraz dolaşacağız Lofoten'i. Dolaşmışken de size de bolca fotoğraf ve e, video çekeceğim. E, umarım siz de keyifle izlersiniz ve gelecekseniz eğer sizlere de kılavuz bilgiler oluşturmuş oluruz bu videoda. Daha fazla gezebilmemiz, daha fazla video çekebilmemiz ve sizlere daha fazla bilgi ulaştırabilmemiz için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Köprüye ışık koymak durumundalar çünkü köprü çok dar, tek araç geçebiliyor. Sırayla geçiyoruz o yüzden. Bize kırmızı yandı, karşı taraf geliyor şimdi. Buradan ne tarafa doğru gidiyoruz?
Şimdi kuzeye doğru gidiyoruz biz yukarı doğru.
Biz adanın, e, Lofoten'in şu an en güney tarafındayız. <coughs> En kuzeyine doğru gidilen yolda karayolu bağlantısı var aslında buraya.
Devasa martılar var.
Çok devasa martılar. Moskenes'ten mi gelmiştik? Oradan Bodø'den Moskenes'e feribotla geldik.
Bodø'den geldik de.
En sona da O'ya doğru devam ediyor. E, şu an Sakrisøy diye bir yerdeyiz. Buranın da en meşhur Anita'nın yeri diye bir yeri var. Balıkçılıkla meşhur olan bir e, bölge. O yüzden de buram buram indiğinizde balık kokusu <laughs> alabiliyorsunuz. Bizimkiler <laughs> bizimkiler bu konuda hiç memnun değiller.
Ata güzel kokuyor mu?
Çok keskin bir balık kokusu var etrafta. Ve hani geldiğinizde de denemeniz gereken şeylerden birisi balık çorbası ve balık ürünleri. Şimdi içeriye bir bakacağız. Bakalım içerisi nasıl. Aa, girer girmez bizi böyle bir yer karşıladı. Çok hoş. Yani balık ürünleri de bulabiliyorsunuz burada. Mini bir butiği var hemen restoranın girişinde. Kurutulmuş, tuza yatırılmış balıklar var. Şöyle göstereyim. Ve kurutulmuş balık var yine. Atıştırmalık altmış dokuz kronmuş fiyatı. Şöyle de fiyatları da göstereyim size. Atıştırmalıkların fiyatları yazıyor üstte şunların. Norveç'in balık çorbası meşhur. Bu toz halinde satılan şekli. Hazır çorba. Şöyle içerisine e, çorbanı koyabilmeniz için baharatları var, böyle satılıyor. Çeşitli baharatlar, atıştırmalık şeyler. Ev yapımı ürünler var. Yine buraya özel bazı yemişlerden, orman meyvelerinden yapılan şeyler var. Çaylar, kahveler, çikolatalar. Yalnız şu an Asya'dan çok fazla turist var burada. Neden bilmiyorum. Özellikle bu tarihi seçtiler ama çok kalabalık. Norveç'te bir başka meşhur yiyecek geyik ürünleri, geyik etinden ürünler. Burada görüyorsunuz kurutulmuş geyik etleri, atıştırmalıklar falan var. Fiyatları da şu şekilde. En küçük en küçükleri elli dokuz krondan başlıyor atıştırmalıkların. Şöyle sucuk şeklinde olanları var.
Sabunlar falan var. Hediyelik eşyalar var aynı zamanda. Tütsülenmiş somon var. Şu uyku bantları çok tatlış. yüz kronmuş. Yaklaşık sekiz dokuz euro civarında bir şey sanırım. Ve yine hediyelik eşyalar falan var burada da. Öyle burası. Her yerde böyle askıda balıkları görebilirsiniz. Kurutulmuş balıkları. Buram buram balık kokmasının sebebi bu. Arkadaşlar bir tane e, balık hamburgeri söyledik. Onlu sushi söyledik. Balık çorbası söyledik. Fiyatlarını da hemen göstereyim. Yani bence Norveç içinde herhangi bir restoranla burası aşağı yukarı aynı gibi. Çok pahalı değil turistik bir yer olmasına rağmen. Şu manzarada yiyorsunuz. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar bu manzarada yemek yemek harika bir deneyimdi. Balık çorbasını çok beğendim. Balık burger de çok güzeldi. Ee, burayı tavsiye ederiz. Herhangi bir reklam, sponsorluk, herhangi bir şeyimiz yok. <laughs> Sadece tavsiye amaçlı söylüyorum. Bize de e, kaldığımız yerde vermişti burayı. Mutlaka deneyin balık çorbasını diye. Gerçekten de beğendik. Ne yapıyorsunuz gençler? Karşıda bir tane ikinci el şeyi var, butiği var ama her zaman açık değil. Telefon numarası bırakmışlar. Arayıp e, açtırabiliyorsunuz. Belki sezonda sürekli açık olabilir. Bu balıkları yeni asmışlar buraya. Bakar mısınız? Diğerleri de kuru hali. Şu an gördükleriniz. Yavaş yavaş kuruyacaklar bu şekilde. Ee, Norveç'te balıkçılık bin yıl aşkın süredir yapılıyor. Ta Viking zamanından kalma bir şey. Balık kurutuluyor. Her yerde balık kokusu çok fazla yaygın. Göreceksiniz eğer geldiğinizde zaten hemen hissedeceksiniz o koku. Eskiden balıkları saklamak çok zor olduğu için bu şekilde tuzla, tuzla birlikte e, asarak kurutuyorlarmış uzun yıllar, e, uzun süre boyunca ve kullanıyorlarmış. Bayağı ikonik yerler buralar. Video ve fotoğraf almak için. Burası altıda kapanıyor. Ee, çok güzel bir mekan ama altıya kadar açık. Eğer yemek yemeyi düşünüyorsanız burada altıya kadar gelmeniz lazım.
Beyaz.
Her kasabanın kendi e, rengi var. Burası da beyaz bak evler hepsi. Bir önceki sarıydı. Bizim kaldığımız yerdekiler, Hamnöy'dekiler kırmızı.
Bak şu tepe, ama tepedekinin çatısı kırmızı.
E, bu kendini ayırt etmiş. <laughs> Bir sonrakinde ne göreceğiz bakalım.
Arkadaşlar yağmur yağıyor ama burayı görüp kayıtsız kalamadım. Şöyle size göstereceğim şimdi ve şey çok güzel, ambiyans çok güzel. <laughs> Ama inanılmaz bir balık kokusu var şu an burada. Şu an var ya sırılsıklam oldum bu videoları çekmek için. Ama değdi. Arkama bakar mısınız? Binlerce şu an balık asılı. İnşallah yarın hava açarsa daha güzel kareler yakalayabiliriz. Şöyle hediyelik eşya reyonu buldum. Benim ikonik Norveç bardaklarımdan kullandığım kuksalardan var burada. iki yüz otuz dokuz kron. Farklı çeşitleri de var. Şöyle göstereyim. Küçük bardaklar var şöyle. Viking bardakları var. Norveçlilerin meşhur <laughs> deyimi e, tura çık, suratsız olma gibi bir şey. Keyifsiz olma, suratsız olma gibi bir şey. Ut på tur, aldri sur. Böyle bardaklar var. Bunlar da iki yüz otuz dokuz, yüz kırk dokuz kron bunlar da. Norveçliler trollere çok inandıkları için trollerle ilgili şeyler bulmanız mümkün. Güzel kupalar falan var. Şu Marius deseni Norveç'e özgü bir desen. Kazakları da var bunların. Şöyle. Şu kupalar da çok güzel. üç yüz dokuz kronmuş. Troller de yüz yirmi dokuz krondan başlıyor. Öyle hediyelik eşya bakabilirsiniz gelmişken. Çok kral şeyler buldum burada. Viking amcamızın bardağı var burada. Viking botu var. Şurada. bin kron fiyatı şunların. Yine böyle Viking usulü şeyler var. Böyle özel bir şeyler almak isterseniz. Şunlar da güzel. Bu üç yüz elli dokuz kronmuş. Yine Vikinglere özel bir şey. Bu da üç yüz yetmiş dokuz kron. Bira bardakları falan var.